Ülkü, ülkücünün elinde, dilinde ve yüreğinde çınarlaşacak, ona ilham, heyecan ve şevk verecektir. Biliyoruz ki insanlar kendilerine adadıkları hedef ve ülküler kadar büyümekte veya küçülmektedir. Ülkücüler büyük ve şanlı Türk tarihinin doğurduğu, Allah ve Resûlünün hizmetine sunduğu ulvi kadrolardır. Millet varlığından parça koparmak için sıraya girenler, vatandan sözde hisse almak için zaman ve uygun ortam kollayanlar, sözde İstiklal Marşı icat edip Kürdistan'dan bahseden haysiyetsizler, yabancıların at uşaklığından medet uman reziller, başkent Ankara'nın emanetini hezimete uğratmak için kollarını sıvayan çürümüşler, Dersim bataklığında milleti boğmaya çalışan küstahlar, sözde Ermeni soykırım tezgahında ceddimizi suçlamaya cüret eden meymenetsizler, biliniz ki ülkücü hareket aşılmadıkça, milliyetçi hareket yenilmedikçe ve millet varlığı topyekün bertaraf edilmedikçe amacınıza ulaşamayacaksınız. Kirli hedeflerinize varamayacaksınız. Türk milletinin teminatı ve esenlik garantisi bu salonda toplanmıştır. Hepinizle iftihar ediyorum. Hepinizle övünç duyuyorum. Umut sizsiniz. Çare sizlersiniz. Zafer sizsiniz. Hilalin namusu sizlersiniz. Beka sizsiniz. Birlikte yaşamanın güvencesi sizlersiniz. Tarih sizsiniz. Gelecek sizlersiniz. Türkçe sizsiniz. Vatan sizlersiniz. Başbuğ Türkeş Bey'in dediği gibi her biriniz bayraksınız. Türk milletinin ümitlerini, sevinçlerini düşürmeyiniz, incitmeyiniz ve tarihi mesuliyetinizin farkında olunuz. Sizlere inanıyorum. Sizlerin fedakarlıklarıyla Türkiye'nin yükseleceğini, Türk milletinin güçleneceğini ve muhteşem mazinin tekrar dirileceğini biliyorum.